Bakın arkadaşlar, her şey kolayla başlar zaten. Kolay artı kolay artı kolay. Hiçbir zaman zor olabilir mi? Eğer erteleme girmezse. Olmaz. Dolayısıyla kolay diye böyle şey yapma. Bunu refleks haline getir. Bu soruda da aynı şekilde. Bir üçgen verilmiş, refleks haline getireceğiz. Önce verilenlere bakacağız. yüz derece elli derece yazılmış mı? Evet. Paralellikler. Bütün bunları kullanacağız. D E paraleldir A C'ye. D E paraleldir A C'ye. Şimdi paralel kenar sorularında zaten ya da paralellik doğruda açılarda paralellik zaten belliydi. Ama üçgende muhakkak üzerini işaretlemen gerekiyor. E F paralel A B'ye. E F paralel A B'ye. Şimdi e, ne diyeceğiz? Paralellikler bir veriyi diğer tarafa transfer eder. Buradaki elli paralel olduğundan dolayı hop buraya ne oldu? Transfer oldu. Buradaki yüz paralel olduğundan dolayı hop buraya transfer oldu. Niye? Gözle açılar. Şimdi büyük üçgende A yüz, B elli, yüz elli. Üçgende iç açılar toplamı yüz seksen. Buraya kaldı otuz. Neyi soruyor? A C B'yi soruyor. Doğru cevap otuz derece.